Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil Eray. Bugün sizlerle arkadaşlar Bra yeni Brawl Talk'ın ne zaman geleceğinden bahsedeceğiz. Tahminlerde bulunacağız. Ama ilk önce size Brawl T V açayım. Canınız sıkılmasın. Arkadaşlar şimdi bildiğim bir şey var. Brawl Stars'a Brawl, Brawl Talk geldiği zaman kanalına, ana kanalına video geliyor bildiğiniz üzere. Ben de o videolara baktım arkadaşlar. Bir ay, bir ayda bir şey geliyor arkadaşlar. Bra-, Brawl Talk geliyor. İki ay önce var. Bir ay önce var. Bir de dün var. Yani Brawl Talk bir ay sonra gelecek arkadaşlar bence. Ee, ondan sonra arkadaşlar bunu daha önce söyleyen birkaç şey de buldum. YouTube kanalı da buldum. İlk golde attılar bu arada. YouTube kanalı da buldum. YouTube kanalları anlatıyor arkadaşlar size. Brawl Stars'ın ana kanalının istatistiklerine bakıyorlar. Brawl Talk her ayda bir geliyor ama tam olarak ne zaman geleceği belli değil arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bir ay, ayda bir gelecek ama günü tam belli değil yani. yirmi üç gün sonra olur, yirmi dokuz gün sonra olur. YouTube'da bildiğiniz üzere sadece ayı yazıyor. Yani tam günü yazmıyor. Belki bir ay sonra olur. Yani orası tam belli değil. Ama bir ay sonra olur. Belki de arkadaşlar ya yirmi, yani yirmi dokuz gün. Bir gün geçtiği üzere yirmi dokuz gün sonra gelecek bence değil hatta. yüzde yüz kesin abi, istatistikler onu gösteriyor. Ee, yeni karakterler, yeni karakter arkadaşlar. Bunun hakkında da biraz istatistik topladım. Yeni karakter arkadaşlar şimdi şöyle baktığımız zaman ee, şey yeni kromatik serisi başlattı. Ee, şey Supercell kromatiklere bayağı karakter getirdi. Ondan sonra Süper Enderler şeydi. Neydi? Süper Enderler falan bayağı var zaten arkadaşlar. Onları hiç alt, altı tane var. Onlara bayağı getirdiler. Sorun yok. Şey var arkadaşlar. E, efsaneviler. Efsanevilerde az vardı arkadaşlar. dört tane vardı. Sonra onu çoğalttılar. beş yaptılar. Amber getirdiler arkadaşlar. Amber zaten demin maçta da gördünüz. Ama Ender'lerde dört tane var hala arkadaşlar. Yani yeni karakter istatistiklere göre Ender gelecek arkadaşlar. Yeni Ender karakter. Peki yeni karakter Ender karakter nasıl olacak arkadaşlar?
Şunu söyleyebilirim. Yeni ender karakter zehirleyici bir karakter olmayacak arkadaşlar. Mesela neydi onun adı? Hmm, Byron. Byron mesela zehirliyor arkadaşlar. Şey zehir, yeni karakter zehirleme oranı olmayacak onda. O Colt gibi arkadaşlar vuruş olacak yani. Vurabilecekler. Vurabilecek yani. Mermileri olacak. Mermi sıkacak. Ee, şeyi arkadaşlar menzili çok uzun olmayacak. Menzili kısa olacak. İsmi de ismini tam bula, bulamadım arkadaşlar. O kadar şey var ki yani YouTube'da. Öneri. Çok değişik şeyler var. Yani onları bulamadım ama isterseniz sizin için biraz bulalım. Nerede lan? E arkadaşlar ben şimdi YouTube'da biraz gezindim, baktım, sizin için bir şeyler bulmaya çalıştım. O kadar çok şey bulamadım arkadaşlar. Sadece Brawl Stars kanalını gösterecektim size. Oradan bir ay sonra geleceğini gösterecektim yani. Ondan sonra Brawl Stars telif atar falan diye göstermekten vazgeçtim. Çünkü olur olmaz şeyleri telif atıp kanalları kapatabiliyor. Ben de yapmadım arkadaşlar. Ama Brawl Talk tam bir ay sonra gelecek. Yeni kaç tane karakter gelecek hakkında konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni karakter, iki karakteri planlamaya çalış planlayacaklardı normalde. Yeni iki tane karakter olacaktı. Ama Brawl Talk son zamanlarda çok e, diyeyim size etkinleşti. Brawl Stars et, yetkilileri, Star Park yetkilileri sürekli çalışıyor arkadaşlar. Yeni karakterler getirmeye çalışıyor. O yüzden büyük ihtimal iki karakter olmayacak arkadaşlar. Tek ender karakter olacak. Ya yeni ender karakter arkadaşlar. Vuruşları onunla, ona da baktım arkadaşlar vuruşlarına. Ee, birinci seviyesi bin altı yüz. Birinci seviyesi bin altı yüz olacak. İkinci seviye işte ikinci seviyesi demişim. Max seviyesi e, max seviyesi kaçtı onun? iki bin dört yüz herhalde, aynen. iki bin dört yüz vuracak max seviyesi. Arkadaşlar e, ondan sonra daha biraz daha fazla araştırma yapmaya çalıştım. Şeyler, aksesuarlarına diyelim, yıldız güçlerine falan. Onları hiçbir yerde bulamadım. Dediğim gibi çok şey, herkes bir şey diyor. Yani çok söyleyen var ama hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu bilemiyorum arkadaşlar. Benim size dediklerim de zaten en çok tutanlar, en çok söylenenler. Brawl Talk yeni geldi bildiğiniz üzere. Ben de dedim ki size et, sizin istediğiniz soru olarak ben bunu getirdim. Bu kadar araştırma yapabildim arkadaşlar. Bunu bulabildim. Eğer beni beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. üç saat araştırma yaptım yani. Bir like ve aboneye eksik görmeyin. Görüşmek üzere.